Kızanlar olacaktır. Kızanlar olacaktır ama şunu söyleyeyim bir hemen baş, başlık olarak. Ben Kanal İstanbul'a evet diyen bir Atatürkçüyüm.
Evet diyorum.
Niye?
Peki.
Şöyle. Evet, Kanal İstanbul'a evet diyen bir Atatürkçüyüm. Evet diyen birisi değilim. Evet diyen bir Atatürkçüyüm. Bu çok farklı. Şöyle, şöyle
Burası önemli.
Nedir fark?
e, fark şu. Kan, e, Türkiye'de bir güven problemi olduğu için, meşruiyet krizi gibi bir güven krizi olduğu için partiler arasında ve iki cephe, millet ve cumhur, işte iki cephe arasında halk da iki kesime ayrıldığı için bir güven bunalımı var. Biz bu güven bunalımını daha toplumsal uygulamalarla ortadan kaldırsak, Kanal İstanbul'u da daha sakin ve mantıklı millete anlatabileceğiz. Ve bazı Atatürkçü geçinen partiler de Kanal İstanbul üzerinden sahte söylemlerle rant peşinde koşmayacaklar. Şimdi bunu benim gibi birisinin söylemesi bence çok önemli. Çünkü buradan Kanal İstanbul'un tartışmasını başka noktalara getirerek arkalarına Atatürkçüleri alarak muhalefet yapma döneminin bitmesi gerekiyor.